Evet değerli çocuklar, yarışma geleceksiniz. Dolayısıyla sizler bir an önce
Start bura değilmiş.
Da aramızdalar efendim. Hoş geldiniz diyoruz. Bizleri yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyoruz. Bilmesine dört dakika kaldı.
Lütfen biraz daha geri.
Çok değerli garnizon komutanımız da. Evet, fotoğraf çekiminin ardından.
Severler hem Samsun'u dünyaya tanıtacaklar hem de Kurtuluş'un şehri Samsun'dan başkentimize selam ve saygılarımızı götürecekler. Kendilerine iyi sürüşler diliyorum. Tebrik ediyorum. Bayrağı kendisine takdim ediyorum.
Say, say.
Biz amatör takım olarak destek amaçlı buraya geldik. Yarışın arkasından takip edeceğiz. Ee, işte sekiz ülke var, yüz on sekiz sporcu yarışacaklar. Güzel bir yarış olmasını temenni ederim. İnşallah kaza bela olmaz. dört günlük bir tur Ankara'da bitecek. Ee, bütün sporcu arkadaşlara başarılar diliyoruz.
Böyle bir organizasyon ev sahipliği yaptığı için biz mutluyuz. Bu bölgede daha fazla organizasyonlar ev sahipliği yapmayı istiyoruz. Ee, umarım herkes sağ salim, kazasız bir şekilde bitirir. Kurtuluş Turu e, bizim ülkemiz için önemli bir şey, önemli bir değer. Dört il gezilecek. İllerin hepsi Kurtuluş'ta önemli e, görevler almış iller. Amasya, Havza, Samsun, Ankara. E, sporun buna ev sahipliği yapıyor olması gerçekten çok güzel. Umarım daha güzel etkinliklerle şehrimiz ve bölge duyulur.
Sakin, sakin, sadece mavi kask.
Mavi kask, evet. Ve evet işte ilk yaş grubumuz. İlk yaş grubumuz startını aldı. Mavi kasklılar. Soldan geldim. Arkadaşlar size de aynı uyarıyı yapmak durumundayım.
Ben şu kardeşi biraz iteyim mi abi arkada?
Lütfen beni çok güzelsiniz.
Açıl artık. Açıl artık.